Bunu sen ver. Hop! Bakın ben size bir hikaye anlatayım. Bundan beş sene önce falandı, tamam mı? Çok güzel bir Fransız kız arkadaşım vardı. Ve Güney Fransa'da falan evleri vardı. Çok gözden ırak bir yerlerde yani. Her neyse yine aynı bu şekilde bir arkadaş topluluğu hafta sonu bir eğlence için toplandık o evde. Geceli gündüzlü kavga eden bir çift vardı. Nedeni kıskançlıktı. Tabii şişelerce içkiler falan da geliyordu ama kimsenin huzuru falan kalmamıştı. Böyle devasal etler falan alınmıştı mangal için. Birkaç tanesi pişmek üzereydi ki adam gidip bahçeden küreği aldı ve kadının kafasına bam bam diye vurdu.
Yuh.
Ne?
Nasıl ya?
Evet.
Yok artık.
Kız havuza yuvarlandı. Ya herkes böyle kaldı yani kimse kıpırdamıyor, dona kaldı. Kız kıpırdamıyor zaten, havuzun üstünde falan kaldı. Tabii hepimiz birlikte havuza atladık.
Öldü mü? Öldü değil mi?
Öldü.
Adama ne oldu?
Yani grubun içinden bir tane doktor vardı. Kıza gidip baktı ve kızın öldüğünü söyledi bize. Sonra kızın üstünü örttüler. Natalie bir iki dakika sonra polisi aradı. Sonra bir iki dakika sonra bam. Adam kendini vurmuştu. Bir av tüfeğiyle.
Ay.
Tabii arka bahçede yatıyor, yüzü paramparça.
Ya gerçekten oldu mu bu ya?
Gerçekten böyle bir şey oldu. Etleri servis edelim mi Narin?
Ben az pişmiş istiyorum. Can da iyi pişmiş yer. Sen et yemiyorsun, mantı atalım mı sana?
Ha, olur, olur. Bundan isteyen var mı?
Ben alırım.
Gerçekten mi ya?
Gerçekten niye yalan söyleyeyim?
Sayende güzel bir gece geçireceğiz. Sağ ol.
Natalie ne iş yapıyordu hayatım?
Natalie bakanlıkta çalışıyordu. Ben onu öldürmeden önce.
Espriyi ben kaçırdım herhalde.
Zaten espri bu. Adam kadınları doğramış. Yani sana diyor ki dikkatli ol.
Hocam son durum ne? Anlat bakayım.
Çok iyi abi. Yani gayet huzurlu, sakin ve olgun bir gidişatımız var gibi.
Tutku ne alemde Tutku?
Tutku o yok işte be abi. Ama arkadan gelecek gibi. Kız beni tanımaya çalışıyor. De ben hiç iyi değilim biliyor musun? Yani kızı gördüğüm zaman bayılacak gibi oluyorum. Nasıl anlatayım? Böyle geçmişe dair ne varsa hepsini unutturmak ve kalbini huzurla doldurmak istiyorum. Böyle acı çekmiş, ihtiyacı olan ne kadar insan varsa hepsine yardım etmek, yirmi otuz tane savaş mağduru, öksüz çocuğu alıp evlat edinmek istiyorum. Dünyada ne kadar iyilik varsa hepsini yapmak istiyorum abi. Böyle tarlalara çıkıp sırtıma bütün hasatı almak, onlarla beraber yürümek, atmacalarla beraber uçmak istiyorum. Bufaloların peşinden koşayım, ne bileyim böyle sığır güdeyim, şelalenin altına gireyim, böyle baştan aşağı yıkanayım.
Tamam tamam anladım, ana fikrini anladım evet.
Anladın mı?
Anladım.
Öyle işte yani. Öyle aşığım yani.
Tamam canım, bence sağlam yoldasın yani. Ama kıskançlık falan yapma, sen böyle kaya gibi dimdik dur, o zaten sana gelir.
Ah be abi ya!
Ne oluyor lan?
Tencerenin dibi tutmuş. Annemin en sevdiği tencere biliyor musun?
Ha.
Allah.
Al köpükleyeyim.
Sağ ol.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.